Evet arkadaşlar, merhaba. Yarım kontaktan sonra göstergeler gidip geliyor. Ondan sonra motorumuzu genelde boşta çalıştırıyoruz. Eğer vites birde ise ne yapıyoruz? Hafifçe aşağı doğru çekip boşa alıyoruz. Kontağı öne doğru çevirerek baş parmağımızı çevirirsek daha rahat olur. Anahtarı bırakıyoruz. Sonra e, çalıştırdıktan sonra yapacaklarımız elvisin, yani el frenimizi dört parmağımızı yukarı çekip aşağıya ininceye kadar basılı tutuyoruz. El frenimizi indiriyoruz. Sonra e, debriyajda ayağımız vites bir yapıyoruz. Sol sinyal veriyoruz. Kalkışa hazırız. Şimdi en çok adaylarımızın zorlandığı, tabi el freni indirirken ayağımız nerede oluyor? Sağ ayağımız frenin üstünde. E, kalkışa geçtiğimizde freni bırakıp gaza geçeceğiz. Ayak topuğumuzu frenle gazın arasına koyuyoruz. Kalkışta gaz vererek deviri ikiye çıkartacak şekilde bekleyeceğiz arkadaşlar. İkinci kademede. Yani sonuna kadar basmayacağız. Bu şekilde basarsak gereksiz bir yakıt israfı ve e, gürültü kirliliği. O yüzden ayağımız frende dedik. Birinci kademede devir ibresi oynuyor. Sonra freni bırakıp gaza geçtik. Debriyajı ikinci kademeye oynattık. Hafif hafif gaz vermeye başladık arkadaşlar. Bakın devir ikiye geldi. Debriyajı da gene bir kademe daha oynattım. Sonra üçüncü kademede gaz vermeye devam ediyorum. Sonra dörde, sonra artık yavaşça bırakıyoruz. Kalktıktan sonra önümüzde pürüz yoksa gaz vermeye devam ediyoruz. Devir üçe geldiği zaman gazdan çeker, debriyaja basarım. Vites ikiye alıp yavaşça bırakırım ama bırakamıyorum. Neden? Çünkü yolu kontrol etmem için durmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Hoşça kalın.